Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, az önce video çekiyordum ve yanlışlıkla kapattım. Bu videoda arkadaşlar elmasları topluyoruz. Bununla küçük bir özet geçtim. Önceki videoyu izledikten sonra bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar böyle cadı evi gibi bir şey var ya, evet oraya gideceğiz. Oradan da elmaslarımızı alacağız ve bitecek. Yani daha sonra bitmeyecek, yani hemen bitmeyecek. Daha alacağımız yerler var. Burada bil, bil, bulabildiğim kadar minişleri bulmaya çalışıyoruz bir de. Hmm. Evet. Evet. Hemen giriyor bu arada arkadaşlar. Maşallah. Subhanallah. Burada var. Arkadaşlar bence burası birazcık Kuromi evine de benziyor. Çünkü böyle morumsu şeyler de var. Evet. Aa, burada da varmış. <laughs> Bunu da bulduk. Bunu da bitti. Evet, burada başka yok biliyorum. Yani ezbere biliyorum. Ama işte bilmeden çok çok yer var. Yani bayağı bir yerleri de bilmiyorum. Yani birazdan, yani birazdan daha sonra internetten bakacağım. Nerelerde var. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Evet, burası bitti. Buradakini de aldık. Buradakini de aldık. Bu arada arkadaşlar elmaslarını bildiğiniz yerler varsa bana söyleyin ki ben de onları toparlayayım. Bir de buradaki küçük kreş de var. Evet. Bunun buradaki çantanın içinde var. Sadece arkadaşlar elmasları değil, bir daha özet geçiyorum. Minişleri topluyorum. Of of. Bitti ya. Tüh. Buldum. <laughs> Elmaslarımı koyacak bir çanta buldum. Onu da Sen tut bakalım. Bakalım burada miniş falan var mı? Yok. Arkadaşlar ilk önce o on beş dakikalık videoyu atacağım. Sonra bunu atacağım. Birazcık kısa oldu. Çünkü zaten videonun sonuna gelmiştim. Oh. Video bir yirmi dakikalık mı ne olacak? Evet. Evet. Burada başka, burada bilmiyorum. Bildiğiniz yerler varsa eğer yazmayı, yorumlara yazın. Burada da dişçi de var ve sonra bitiyor arkadaşlar. Yani benim bildiğim kadarıyla bitiyor. Evet. Geldik. Ay. Hı. Gördüğünüz gibi buradan bembeyaz çıktı. Hadi bakalım miniş var mı? Hmm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.